Değerli katılımcılar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Aile Dayanışma Ağımızın dördüncü buluşmasındayız. Yine Milletin Evi Saraçhane'de hak ve adalet için bir araya geldik. Haksızlıkların ve hukuksuzlukların karşısında dimdik durduğumuzu, birbirimizin yanında olduğumuzu göstermek için bugün buradayız. Hepinizin varlığı dayanışmamıza güç veriyor. Ne yazık ki bu haftada ülkemizin gündemi karanlık gelişmelerle doluydu. Milli irade bir kez daha yargı eliyle hiçe sayıldı. kırk dört kişi sabaha karşı evlerinden koparıldı, gözaltına alındı. Beyoğlu Belediye Başkanımız İnan Güney ve on altı arkadaşımız tutuklanarak hapse gönderildi. Hazırlanan dosyaların kopyala yapıştır belgelerle oluşturulduğunu, birbirinin aynı set yazılarının yazıldığını görüyoruz. İnsan hayatını, aileleri, umutları böylesine özensiz bir şekilde hiçe saymak vicdanları kanatıyor. Toplumu belediye başkanlarının suçlu olduğuna inandıramayanlar şimdi ailelere hedef alıyor. İnsanları cezaevinde baskı altına alarak iftiraya zorlamaya çalışıyorlar. Daha da vahimi İ B B borsası adı altında özgürlük vaatleriyle insanların umutlarını sömürmeye kalkışanların varlığıdır. Özgürlüğü parayla pazarlık konusu yapmak insanlık onuruna ihanettir. Bunlar yetmezmiş gibi asılsız kiralık katil senaryoları üretiliyor. Algı operasyonlarıyla toplumun kafası karıştırılmaya, masum insanları suçluymuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Bu tablo bize çok yakın bir geçmişin karanlık kumpas günlerini hatırlatıyor. Ama milletimiz gerçeği görüyor. Yozlaşma artık her yerde karşımıza çıkıyor. Sahte diplomalarla yüzlerce insan aramızda dolaşırken Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden İstanbul Üniversitesi'nden mezun olmuş Ekrem İmamoğlu'nun diploması otuz bir yıl sonra temelsiz bir şekilde iptal ediliyor. Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer iki yüz doksan yedi gündür tutuklu. Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat iki yüz on sekiz gündür tutuklu. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları yüz elli dört gündür tutuklu. Bu tablo karşısında kim adaletten söz edebilir? on dokuz Mart'tan bu yana beş aydır iddianame bile yazılmadı. Bugün ilk duruşmada suçsuzluğu kanıtlanabilecek insanlar cezaevlerinde. Milletin oylarıyla görev almış belediye başkanları ve liyakatlı bürokratlar tutuklu yargılanıyor. Yüzlerce insan ve aileleri neyle suçlandıklarını öğrenmeyi bekliyor. Ağır hastalıkları olanların bile tutuksuz yargılanmaları engelleniyor. Onlar içeride, aileleri dışarıda her gün umutla ve özlemle bekliyor. Bu yaşananlar sadece adaletsizliği değil, aynı zamanda insan hayatının hiçe sayıldığını da gösteriyor. Bu durum vicdanları yaralıyor, yaşam hakkını ihlal ediyor.
Bizim tek talebimiz sevdiklerimizin tarafsız mahkemelerde tutuksuz ve adil bir biçimde yargılanmasıdır. Ama aylardır yaşadığımız tüm bu karanlığın içinde yüreğimizi ısıtan bir haber de aldık. Cezaevinde tutuklu olan ve bebeğinin doğumuna şahitlik etmesine izin verilmeyen Ramazan Gülten ilk kez açık görüşte bebeğini kucağına aldı ve onun kokusunu içine çekti. Onların o anını düşündükçe biz de gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Ramazan'a, kıymetli eşi Pınar'a ve sevgili kızları Maya'ya mutlu, huzurlu ve özgür bir hayat diliyorum. İşte biz yalnızca adalet ve hukuk için değil, aynı zamanda güzel anların yaşanabilmesi için de bir araya geliyoruz. Çünkü biliyoruz ki ya hep beraber ya hiçbirimiz. Türkiye'de adalet ve özgürlük ve bereket gelene kadar bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Sevgili Mustafa Balbay, hoş geldiniz. Bugün aramızda Mustafa Balbay var. Kendisine teşekkür ediyorum bize katıldığı için. Her sayfası birbirinden değerli bilgilerle işlenmiş son kitabı Asla Vazgeçme. Ekrem İmamoğlu'nun son yolculuğundan bir pasaj sizlerle paylaşmak istiyorum. İmamoğlu'nun sık kullandığı sözlerden biri şu oldu: Asla vazgeçmeyeceğim. Daha yaşanabilir, Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurduğu Cumhuriyet'in temel değerlerinin çağın gerekleriyle bütünlendiği bir Türkiye idealinden asla vazgeçmeyeceğim diye haykırdı. Kitaba isim olarak da bu yakışırdı. Adalet ve vicdan siyasetin üstündedir. Bu inançla seksen altı milyonu adalet için dayanışmaya davet ediyorum. Unutmayalım ki karanlığın en koyu anı, şafağın en yakın olduğu andır. Bizim mücadelemiz yalnızca bugün için değil, çocuklarımızın özgür yarınları içindir. Ve o yarınlar mutlaka ve mutlaka gelecek. Saraçhane'den hep birlikte bir kez daha haykırıyoruz. Adalet olmadan huzur olmaz. Hukuk olmadan demokrasi olmaz. Biz susmayacağız, yılmayacağız ve asla yalnız kalmayacağız. Çünkü biz birbirimizin sesiyiz, birbirimizin umuduyuz. Hepimizin nefesi, sözü ve yüreği birleşene kadar bu mücadele sürecek. Ve bir gün mutlaka adalet, özgürlük ve bereket bu topraklara geri dönecek.